Şu ana kadar 23 Haziran'dan şu ana kadar yapılan çalışmalarda 113 terörist etkisiz hale getirildi. Ve bu devam ediyor arkadaşlarım, devam edecek. Ve tabii bu sadece teröristlerin etkisiz hale gelmesi mesele değil. Bu çerçevedeki efendime söyleyeyim alınan tedbirlerle yapılan işlerdeki 107 mağara ve sığınak arkadaşlarım. 107 mağara ve sığınak. Bu sarp arazi kesiminde, zor hava arazi koşullarında 107 mağara ve sığınak da tahrip edildi, kontrol altına alındı. Bu da gerçekten sizlerin, oradaki Mehmetçiğin büyük bir başarısı. Bu mücadele en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek. Şu ana kadar 1 Ocak'tan itibaren faaliyetlerin ne kadar yoğun anlaşılması bakımından önemli bir gösterge 1070 terörist etkisiz hale getirildi. Hudut güvenliği ile alakalı faaliyetlerimiz de aralıksız sürmektedir. Bu konuda gerçekten hudut kartalları dediğimiz, hudut namustur diyerek büyük bir özveriyle kahramanca görev yapan huduttaki personelimizin de başarılarını görmemiz lazım. Burada gerçekten rakamlar açıkça göstermektedir ki oradaki huduttaki arkadaşlarımız büyük bir başarıyla 1 Ocak'tan itibaren arkadaşlarım toplam 58.690 kişi yakalandı. 58.690 kişi yakalandı. Kontrol altına alındı. Bunun yanı sıra arkadaşlarım 131.284 kişi de engellendi. Hudutlarımızdan girmeleri engellendi alınan tedbirler sayesinde. Ve tabii bunlar arasında da arkadaşlarım 55'i PKK'lı, PYD'li, YPG'li, 42'si de FETÖ olmak üzere toplam 122 terörist de terör örgütü mensubu da ele geçirildi. Adli makamlara teslim edildi. Kolluk makamlara teslim edildi. Dolayısıyla buradaki bu mücadeleyi herkesin görmesi lazım, herkesin anlaması lazım. Burada çok ciddi, çok fedakarane çalışmalar yapılmaktadır. Bundan dolayı da arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu çalışmalar sırasında tabii binlerce paket sigara, kilolarca arkadaşlarım toplam 365 kilo uyuşturucu ve çok sayıda silah ve mühimmat da bu yapılan çalışma sırasında ele geçirildi. Tabii bu arada bizim personelimizin, hudut personelimizin kahramanlığı gerçekten çok önemli, fedakarlığı çok önemli. Fakat aynı zamanda huduttaki aldığımız fiziki güvenlik tedbirleri de çok önemli.
Burada yapılan efendim uygulamalarla gerek duvarlar, gerek tel örgüleri, gerek yollar, gerekse kameralarla, elektrik, elektronik sistemlerle, iletişim vasıtalarıyla hudutlarımızın kontrolü çok çok büyük ölçüde sağlanmış bulunuyor arkadaşlarım. Dolayısıyla bu konuda herkesin bilgi sahibi olması lazım, herkesin bunu görmesi lazım ve gerçekten her geçen gün de bu sıkılık devam ediyor. Bu konudaki kontrollerin giderek artacağı ve herhangi bir şekilde ülkemize, milletimize zararlı giriş ve çıkışlara müsaade edilmeyeceğini de herkesin bilmesi lazım. Kadınların katledildiği bu olayları nefretle kınıyoruz. Bunları kabul etmek mümkün değil. Bunlar insanlık suçu. Bunlar savaş suçu. Bu konuda uluslararası kurum ve kuruluşların başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Avrupa Birliği'nin, NATO'nun yapması gereken ne varsa bunları yapması lazım. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu konuda adım atması lazım. Ya bu konuda kimsenin sessiz kalmaması lazım. Gerçekten burada sadece Filistinli kardeşlerimiz değil, insanlık katlediliyor. İnsanlık kavramı katlediliyor. Bunu herkesin görmesi lazım. Her konuda efendim gece gündüz demeden basında, televizyonda yeri göğü inletenler bu kadar büyük bir katliam karşısında susmalarını da dünyanın görmesi lazım. Bu ikiyüzlülüğü de şiddetle kınıyoruz. Gerçekten bu ikiyüzlülük. En hafif tabiriyle arkadaşlarım. Ve tabii bu arada İsrail'in de İsrail yöneticilerinin de ne kadar yayılmacı bir politika izlediklerini, İsrail halkına rağmen bazı hallerde ne kadar insanlık dışı uygulamalara yöneldiklerini de herkesin görmesi lazım. İsraillerin de bunu görmesi lazım. İsrail halkının da, İsrail vatandaşlarının da bunu görmesi lazım arkadaşlarım. Ve tabii bu geldiğimiz noktada bu olayları biz yakinen takip ediyoruz. Yapılması gereken ne varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere gerek tedbirleri aldılar, almaya devam ediyorlar. Gerekli girişimlerde bulundular, bulunmaya devam ediyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri arkadaşlarım, aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve yasaların verdiği istikamette sıralı komutanların ve amirlerin emir ve komutasında milletin emrinde görevinin başında. Hepimize kolay gelsin.
Sağ olun.